Küçüklüğümden beri yeni bir dil öğrenmek bana hep yeni dünyalara açılan bir kapı gibi gelmiştir. Bu heyecan verici bir deneyim aslında. Sanırım yaş aldıkça bu his unutulmaya yüz tutuyor. Farklı kültürlerle tanışmak, yurt dışında dilediğim gibi gezip tozmak, hiç bilmediğim yerlerde kendimi özgürce ifade etmek. İşte bunlar hep aklımı kurcalayan hayallerdi. Fakat dürüst olmak gerekirse uzun süre bu hayalleri gerçeğe dönüştürecek yöntemi bulamamıştım. Sonra bir gün yeter artık şu İngilizce işini halletmeliyim diye kendi kendime karar verdim. Tıpkı çoğumuz gibi ben de sadece hello, how are you seviyesindeydim. Günlük kelimeler yeterli geliyordu ama derinleşince kelime dağarcığım yetersiz kalıyordu. Her seferinde İngilizce öğrenmeliyim ama nereden başlamalıyım diye sorguluyordum. Önce klasik yöntemlere sardım kendimi. Kursa yazıldım, ezber listeleri ve gramer kurallarıyla boğuştum. Teoride ilerlediğimi sanırken pratikte hep takılıp kalıyordum. Sonra tesadüfen izlediğim Sherlock Holmes dizisinde Sherlock'un zihin sarayı tekniğini kullanmasını gördüm. O an ben de yeni kelimeleri böyle hafızamda tutabilir miyim diye düşündüm ve merakla araştırdım. İşte tarihin derinliklerinden gelen Loci metodu, yani zihin sarayı tekniğiyle tanıştım. Bu yöntemi denemeye başladıktan kısa bir süre sonra inanılmaz bir değişim yaşadım. Kelimeleri kendi deneyimlerimle ve görsel imgelerle ilişkilendirmek onları kalıcı hale getirdi. Artık yabancı metinleri ve videoları neredeyse sorunsuz anlıyordum. Tabii tamamen çözdüm diyemem. Dil sürekli maruz kalmayı gerektirir. Ama geldiğim seviyeden gerçekten memnunum. Aynı zamanda kurs almadan tekrar sınava girdim ve iyi bir puan aldım. Doğru teknikleri kullanmanın farkını net bir şekilde gördüm. İşte bu yüzden bugün burada uzun uzun gramer ezberlemeden dili yaşamaya odaklanan 6 farklı teknikten bahsedeceğim. Klasik önerileri tamamen kenara atmıyorum. Şimdi sıra asıl fark yaratan tekniklerde. Hadi sözü fazla uzatmadan ilk tekniğe birlikte bakalım. Her dil öğrencisinin fark ettiği bir gerçek var. Çocuklar yeni bir dili neredeyse zahmetsizce öğrenebilirken yetişkinler genellikle aynı konuda zorlanırlar. Dil bilimciler bu durumu çeşitli şekillerde açıklıyor. Kritik dönem hipotezi, beynin plastisitesi veya doğal öğrenme ortamı gibi bilimsel teoriler sıralanabilir. Ama bana göre en önemli sebep çocukların fazla kuralcı olmamaları. Yanlış yapmaktan korkmuyor, özellikle belli bir yaşa kadar ayıplanmak veya sınavda başarısız olmak gibi bir kaygı da taşımıyorlar. Küçük bir çocuk ben su içti dediğinde anne babası anında hayır öyle değil, şöyle de Diyerek uzun gramer kuralları anlatmaz. En azından anlatmaması gerekiyor. Onun yerine sadece doğru cümleyi tekrarlayarak çocuğun dikkatine sunar. Çocuk bu doğal akışta deneye yanıla konuşmayı geliştirir. İlerleyen aşamalarda hatalarını da törpüleyerek ana dilini neredeyse kusursuz bir seviyede konuşur hale gelir. Yetişkinlere gelince işler biraz değişiyor. Biz öğrenme sürecini çoğunlukla ders kitaplarının arasına hapsediyoruz. Fiil çekimi, isim tamlaması, düzensiz fiiller, zamanlar derken en temeldeki konuşma rahatlığını kaybediyoruz. Zihnimizde koca bir dil bilgisi tablosu taşıyoruz ve bir kahve siparişi verirken bile burada simple past mı kullansam yoksa present perfect mi daha mantıklı diye düşünüyoruz. Bu aşırı analitik yaklaşım pratikte bizi yavaşlatıyor. Oysa dil tıpkı müzik veya dans gibi doğal ve içsel bir akış istiyor. Kuralları tabii ki öğrenmeliyiz ama tüm süreci onlara mahkum edersek dile olan ilgimizi hızlıca kaybedebiliyoruz. İdeal yaklaşım çocuğunki gibi kendini oyuna bırakmak ve bolca hata yapmaya izin vermek. Günlük hayatın içinde dili pratik bir şekilde kullanmak, şarkılarla, filmlerle, podcastlerle veya basit sohbetlerle beyni beslemek çok önemli. Benim kişisel deneyimimde çocuk gibi öğren yaklaşımının en büyük faydası dili yaşayarak öğrenmenin verdiği özgüven oldu. Zamanla can I have a coffee veya may I have a coffee diye kafamda sorgularken bulmak yerine direkt ne gerekiyorsa onu söylemeye gayret ettim. İleride fazladan detay gerekirse zaten eklenirdi ama o anda iletişimi kurmayı öncelik haline getirdim. Yeni bir dil öğrenenlerin en büyük sorunu nedir diye sorsam büyük çoğunluk kelimeleri unutuyorum der. Belki siz de defalarca kelime listesi yapmış, sonra kısa süre içinde o listeyi neredeyse tamamen silip atmışsınızdır. Çünkü zihnimiz bizim için anlamsız olan veya kişisel bir bağ kuramadığımız bilgiyi uzun süre depolamakta isteksizdir. 1970'lerde yapılmış bir deney bu konuyu çok güzel özetliyor. Araştırmacılar kelimeleri yapı, ses, kavram ve kişisel bağlantı şeklinde 4 düzeyde işleyip hangilerinin hafızada daha güçlü kaldığını incelediler. Sonuç tam da tahmin edebileceğiniz gibi kişisel bağlantı kurulan kelimeler 6 kat daha fazla hatırlandı. Örneğin bir kelimesini sence pizza güzel mi gibi saçma ama kişisel bir soruyla ilişkilendirmek kelimenin harf yapısını incelemekten çok daha etkili oldu. Bu noktada Sherlock Holmes dizisinden tanıdığımız zihin sarayı tekniği devreye giriyor. Bu eski Yunan ve Roma'dan beri kullanılan bir hafıza metodu. Tanıdığınız herhangi bir mekanı, örneğin eviniz, okulunuz, çocukluğunuzun geçtiği sokak, zihninizde canlandırın. Öğrenmek istediğiniz kelimeleri veya bilgileri bu mekanın farklı köşelerine yerleştirin. Mekanı sanki bir bilgisayar klasörü gibi organize edin. Kelimeleriniz eşyaların üzerinde, odaların içinde veya kapıların arkasında saklansın. Sonra bu mekanı zihninizde dolaşırken kelimeleri tekrar ziyaret edin. Bu sayede bilginin sadece soyut bir ezber olmaktan çıktığını, günlük hayatınızın somut bir parçasına dönüştüğünü hissedeceksiniz. Ben örneğin table kelimesini kendi salonumdaki yemek masasıyla ilişkilendirip oraya yerleştiriyorum. Sonra chair kelimesini de hemen masanın etrafına diziyorum. Zamanla kelimeler sadece kulağıma değil, sanki gözümün önüne de geliyor. Gün içinde evdeki masaya baktığımda o kelimeleri hatırlıyorum. Böylece klasik ezberle unut döngüsünden büyük oranda kurtuluyorum. Sadece okuyup geçmek, ders notlarını birkaç kez gözden geçirmek veya defalarca aynı kelime listesini tekrarlamak beynimiz için konfor alanından çıkamadığımız bir öğrenme yöntemi. Beyin ezber sürecinde fazla zorlanmazsa bilgiyi kalıcı hafızaya almada isteksiz davranır. Burada devreye giren aktif hatırlama yöntemi öğrenmeyi daha kalıcı ve etkili hale getirir. Psikolog Hermann Ebbinghaus ünlü unutma eğrisi çalışmalarında insanların yeni edindikleri bilgilerin önemli bir kısmını kısa süre içinde unuttuğunu ortaya koymuştur. Örneğin bugün 10 yeni kelime öğrendiyseniz birkaç gün sonra büyük bir kısmını hatırlayamıyorsunuz. Ancak öğrenme seansının ardından kitabı ya da notlarınızı kapatıp beyninizi zorlayarak kelimeleri veya cümle yapılarını hatırlamaya çalıştığınızda beyniniz bir nevi aktif çaba sarf etmiş oluyor. Bu çaba öğrenilen bilginin kalıcı hafızaya geçmesini tetikliyor. Dahası bu sırada dopamin salgılanıyor. Dopamin de motivasyonu yükseltiyor. Yapılan bir çalışmada İspanyolca kelimeler öğrenmek üzere iki gruba ayrılan katılımcılar incelenmiştir. İlk grup kelimeleri defalarca okuyarak öğrenmeye çalışıyor. İkinci grup ise bir kez okuduktan sonra kitabı kapatıp hatırlamaya çalışıyor. Sonuç, ikinci grup kısa vadede biraz zorlanmasına rağmen uzun vadede kelimeleri %35 daha fazla hatırlıyor. Bu çok ciddi bir fark. Dolayısıyla bu yöntemi dil öğrenme sürecinize katmanız büyük avantaj sağlayabilir. Ben mesela yabancı dil öğrenme sürecimde gün içinde karşıma çıkan yeni kelimeleri hemen bir deftere not ediyordum. Akşam olunca da defterimi bir süre kenara bırakıyordum. Biraz ara verdikten sonra tekrar açıp kendime bu kelime ne anlama geliyordu, cümle içinde nasıl kullanılıyordu diye soruyordum. Eğer aklıma gelmezse de notlarıma dönüp bakıyordum. Çok geçmeden fark ettim ki bu yöntemle kelimenin anlamı, yazılışı ve kullanımı iyice aklıma kazınıyor. Başlığa şöyle bir bakıp bu da neymiş diye düşünmüş olabilirsiniz. Gölgeleme tekniği ilk başta çok akademik bir çalışma gibi geliyor, farkındayım. Oysa aslında son derece basit ve eğlenceli bir yöntem. Yapmanız gereken şey hedef dilde bir ses kaydı, diyalog veya podcast açıp dinlerken konuşmacının söylediklerini eş zamanlı olarak tekrarlamaya çalışmak. Yani adeta onların gölgesi olmak.
Bu tekniğin güzelliği beyninizi aynı anda hem dinleme hem de konuşma becerilerine odaklaması. İlk başta zorlanmanız normal. Bazı kelimeleri kaçırabilirsiniz. Ne dediler az önce diye kendi kendinize sorabilirsiniz. Ama burada hedef mükemmel telaffuz değil. Aksine süreci hissetmek. Kısa ve anlaşılır metinlerle başlayın. Mesela sevdiğiniz bir filmden ufak bir diyalog ya da basit bir podcast bölümü seçebilirsiniz. Her gün düzenli olarak 10-15 dakikanızı bu gölgeleme alıştırmalarına ayırdığınızda birkaç hafta sonra telaffuzunuzda ve cümle kurma hızınızda bariz bir iyileşme fark edeceksiniz. Çoğumuz ezber kelimesini duyduğumuzda bile sıkılıyoruz, değil mi? Ama aslında sorun ezberin kendisinde değil, onu hangi yöntemle yaptığımızda. Hafızamızı doğru şekilde kullanmayı öğrendiğimizde kelime öğrenmek sıkıcı bir angarya olmaktan çıkıp zevkli bir bulmacaya dönüşebilir. İşte kullanabileceğiniz birkaç teknik. Tekrar ve aralıklarla öğrenme. Kelimeleri belirli aralıklarla tekrar etmek akılda kalmalarını ciddi anlamda kolaylaştırıyor. Mesela yeni bir kelimeyle karşılaştığınızda hemen o anda bir göz atın. Ardından 5 dakika sonra, 1 saat sonra ve bir gün sonra tekrar bakın. Sonra bir hafta ve bir ay sonrasında küçük bir hatırlatma daha yapın. Gittikçe fark edeceksiniz ki kelime zihninize adeta kazanıyor. Çoğu dil uygulaması da boşluklu tekrar denilen bu tekniği zaten kullanıyor. Abartma ve çağrışımlar. Beynimiz absürt veya abartılı şeyleri normalden daha iyi hatırlıyor. Örneğin İngilizce porcupine kelimesini öğrenirken kafanızda süper kahraman pelerinli bir kirpi hayal edin. Diyelim dikenlerini sihirli değnek gibi kullanıp dünyayı kurtarıyor olsun. Ne kadar çılgın bir senaryo düşünürseniz kelime o kadar kalıcı hale geliyor. Mekan temelli öğrenme. Yürüyüşe çıktınız ve karşınıza yeni bir kelime mi çıktı? Hemen o kelimeyi çevrenizdeki şeylerle ilişkilendirin. Mesela parkta çiçekler görüyorsanız hedef dilde çiçek kelimesini kendi kendinize tekrar edin. Bir dahaki sefere aynı parka gittiğinizde o kelime kendiliğinden aklınıza gelecektir. Hafıza sarayları. Daha önce zihin sarayı tekniğinden bahsetmiştik. Bu tekniği farklı odalar ya da temalar ekleyerek çeşitlendirebilirsiniz. Örneğin sporla ilgili kelimeleri zihninizde salona yerleştirebilirsiniz. Yemekle ilgili kelimeleri mutfağa, duygularla ilgili olanları yatak odasına. Böylece kelimeleri gruplar halinde zihninizde depolar ve onları hatırlamayı kolaylaştırırsınız. Vurgulu tekrar. Bir kelimenin farklı hecelerine sırayla vurgu yapmak hem yazılışını hem de telaffuzunu beyninize iyice kazımaya yardımcı olur. Mesela İspanyolca'da sarı anlamına gelen amarillo kelimesini ele alalım. İlk tekrarda A'ya vurgu yapın. İkinci tekrarda Ma'ya, üçüncüde Ri'ye. Bu şekilde devam edin.
Bu sayede hem kelimenin yazılışını hem de ses yapısını iyice beyninize işliyorsunuz. Yapay duyusal çağrışımlar. Bazı kişiler doğal olarak harfleri renklerle, sesleri kokularla bağdaştırabilir ki buna sinestezi diyoruz. Herkeste doğuştan yok bu ama deneysel olarak siz de benzer çağrışımlar kurmayı deneyebilirsiniz. Kelimeleri renklere, şekillere veya müzik notalarına benzetmek öğrenme sürecini renklendirebilir. Kısacası ezberden nefret ediyorsanız bile bu yöntemlerle işi daha keyifli ve kalıcı hale getirebilirsiniz. Mesele ezberin kendisi değil, onu nasıl yaptığımız. Yeni bir dil öğrenmeye başladığımızda hepimiz ister istemez bu kelimenin Türkçesi neydi veya şunu tam olarak nasıl söylerim <laughs> diye düşünmeye başlıyoruz. Özellikle ilk aşamalarda bu çok normal bir refleks. Ama eğer akıcı bir seviyeye ulaşmak istiyorsak bir noktadan sonra bu kelime kelime çeviri alışkanlığını azaltmak gerçekten büyük fark yaratıyor. Ne zaman ki her cümleyi önce Türkçe'ye çevirip sonra geri çevirerek konuşursanız beyninize ekstra bir yük bindirmiş oluyorsunuz. Yani duyduğunuz ya da söyleyeceğiniz şey önce belleğinizde Türkçe filtreden geçiyor. Anlamı yorumlanıyor, sonra hedef dile tekrar çevriliyor. Bu durum ister istemez hem konuşma hızınızı hem de anlama hızınızı düşürüyor. Bu sorunu çözmek için ne yapmalı? Tek dilli sözlükler kullanın. Evet, başlangıçta bu kulağa korkutucu gelebilir ama bir noktada tek dilli sözlükleri kullanmaya başlamak size büyük bir sıçrama yaptırabilir. Aradığınız kelimeyi yine o dilde tanımlanmış şekilde görmek beyninizi hedef dilde düşünmeye zorlar. Ayrıca açıklamalarda geçen diğer kelimeleri de öğrenirsiniz ve kelime dağarcığınız hızla genişler. Altyazıları kapatın. Dizi veya film izlerken altyazıları kapatmak başta gözü korkutur, kabul. Ya hiçbir şey anlamazsam diye endişelenebilirsiniz. Ama öğrenmenin önemli bir parçası da tahmin etmek ve bağlamdan anlam çıkarmaktır. Oyuncuların yüz ifadeleri, jest ve mimikler, sahnenin geçtiği ortam hepsi size ipuçları verir. Zamanla bu ipuçlarıyla kelimelerin ne anlama geldiğini tahmin etmeye başlarsınız. Bir bakmışsınız anladığınız bölümler artmış ve özgüveniniz de yükselmiş. Kitap ve sesli kitap kombinasyonu. Yeni bir dilde kitap okumak zorlu bir iş. Sözcük dağarcığı yetersizliği, karmaşık cümle yapıları, anlamların bağlam içinde bulunması gibi engeller çıkar. Bu zorluğu aşmak için okumayı ve dinlemeyi birleştirebilirsiniz. Aynı kitabın sesli kitap versiyonunu açıp elinizdeki basılı veya dijital metni takip ederek dinleyin. Hem gözünüz metne hakim olur hem de kulağınız telaffuza ve ritme alışır. Böylece farkında olmadan iç sesinizi de hedef dile kaydırırsınız. Doğrudan bağlamdan öğrenme.
Çeviriden uzak durmanın en büyük avantajı kelimeleri ve ifadeleri orijinal kültürel bağlamları içinde öğrenmeniz. Mesela İngilizce'de "How is it going" sorusunu "nasıl gidiyor" diye Türkçe'ye çevirmek her ne kadar yakın olsa da o ifadenin günlük hayatta yarattığı hissi birebir yansıtmıyor. Orijinal kullanımı, tonlaması ve hangi durumlarda ne şekilde söylendiği gibi detayları kendi ortamında kavramak sizi o dilde gerçekten akıcı ve doğal konuşan biri haline getiriyor. Kısacası bir noktadan sonra hedef dili daha doğrudan deneyimlemek için çeviriyi asgari düzeye çekmek şart. İlk başta zor gelebilir ama inanın bu çaba uzun vadede çok şey kazandırıyor. Tüm bu tekniklerin ortak noktası dili bir ders olarak görmekten çıkıp hayatın bir parçası haline getirmek. Aslında anlatmaya çalıştığım şu: sadece kural ezberleyerek ya da gramer tablolarına gömülerek dil öğrenmek hem çok zor hem de çoğu insan için motivasyon kaybına yol açıyor. Oysa dil tıpkı müzik, resim veya dans gibi içten gelen akışkan bir süreç. Duyguları, düşünceleri, kültürü ve insan ilişkilerini içinde barındıran canlı bir organizma gibi düşünün. Kısacası dili yaşamak ve hissetmek öğrenmenin en hızlı ve keyifli yolu diyebilirim. Sonuç olarak tüm bu anlatılanları toparlamak gerekirse kendinizi çocuk gibi serbest bırakın. Yanlış yapmaktan korkmayın. Konuşurken takılırsanız gülün geçin ve devam edin. Öğrendiğiniz kelimeleri mutlaka hayatınıza, hatıralarınıza katın. Bir mekana veya kişisel bir anınıza bağlayın. İsterseniz zihin sarayı gibi teknikleri deneyin. Beyninizi aktif tutmak için sık sık hatırlama egzersizleri yapın. Kendi kelime defterinizi tutun. Bazen kitabı kapatıp kendinize şu kelimenin anlamı neydi diye sorun. Gölgeleme yaparak dili aynı anda hem dinleyip hem söyleyin. Bu sayede kulağınızla ağzınız eş zamanlı çalışır. Dili sadece duymakla kalmayıp konuşmaya da alışırsınız. Bence buradaki en önemli ilke öğrenmeyi eğlenceli hale getirmek. Böylece şu dili artık halledeyim hedefi sizi streslendiren bir şey olmaktan çıkar. Keyifli bir serüvene dönüşür. Biraz adım, biraz çaba, biraz da hata ve bolca pratikle günün birinde fark etmeden istediğiniz düzeye gelirsiniz. O an geriye dönüp bakarsınız ve dersiniz ki aslında o kadar da zor değilmiş. Sadece doğru yöntemlere, sabra ve motivasyona ihtiyacım varmış. Hepinize keyifli ve verimli bir dil öğrenme yolculuğu diliyorum. Unutmayın, öğrenmek denemekle başlar ve denemek için hiçbir zaman geç değil.